Herkese selam arkadaşlar. Bugün kaldığımız işi, yarım bıraktığımız işi tamamlıyoruz arkadaşlar. En son arka bahçemizi kazıyorduk. Altın bulmuştuk. Bugün bunu tamamlayacağız. Arka bahçemizi kazmadan önce arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Video like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başladık. Dig the Backyard. Arka bahçeyi kaz. Bakalım kazanın şimdi. Buraya atlıyoruz. Animasyon sevmem. Bu arada yeni kalktım, sesim nasıl böyle beş x kalınlaşmış. Şimdi item itemlerimiz sıfırlandı mı? Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar maalesef. Neyse olsun, sorun değil. Kaz abi. Bir tane taş bulduk. Bir tane daha bulduk. Aha burada bir tane daha taş görünüyor sanki. Kanka çok kötü kazıyorsun. Abi kazılmıyor. Heh, orası niye kazılmadı az önce? <laughs> Arkadaşlar like atmayı unutmayın hala. Kazıyoruz. Kazın abi, kazın kazın. Şöyle bahçemize bir inelim. Belki altın altın bulur satarız abi. Villa falan yaptırırız. Kaz. Oradan da bir tane Lamborghini alırız. Dur buradan çıkalım. Artık şeyimiz bitti. Taşlarımızı satıyoruz. Gün bir hala gün bir şu an gün bir. Ben pastayı bir tane daha yiyelim, bedava değil mi? Burada ne vardı? on beş liraya kürek. Hmm, daha var. Yapamadık. Şurada dinamit de alsak iyi olur. En son arkadaşlar ne yapmıştık? Bayağı bir dibe inmiştik. Ama keşke kaldığıyla devam etsek zordu ya. Şu, aha burada bir şey gördüm. Taş gördüm. Bir tane daha taş gördüm. Bereketli çıktı burası. Keşke gerçekten taşları satıp para kazansak ya. Bu sefer yerden falan taş kalmazdı herhalde. Abicim güç bitiyor. Ben şöyle kıyıda köşede bunları toplayacağım. Jetpack almak için arkadaşlar. Gideyim abi ben. Ben evimiz çok güzel değil mi bizim bahçemiz falan filan. Bu arada iki bin yirmi altıya girdik arkadaşlar. İnşallah yılınız hayırlı güzel bir şeyle geçer. Hala dokuz. Pasta ver, pasta ver. Hızlıca hızlıca gidiyoruz. Bak karşı komşumuz da orada. Selam abi. Bak ne yapıyorum ben, bahçemi kazıyorum. Gel buraya. Aa, gidemiyor muyuz? Tüh ya. Keşke buradan kapıdan dışarı çıkabilseydik. Evimizin kapısı nerede bu arada? Biz nasıl giriyoruz eve? Abi açar mısınız? Abi açar mısınız kapıyı ya? Oğlum ben kendi evim değil mi? Oo paralara bak. Aa hediye varmış burada. Bedava hediye aldık. Aha burada bir tane daha var. Hediyeleri almak güzeldir abi. Hediye alın. Bedava hediye. Hadi on beş lira yapmam lazım. Önce kazma alacağım. Kürek alacağım. Sonra da jetpack alacağım. Daha derin inmemiz için şart. Bak bir tane daha taş bulduk. Bu taş büyüktü sanki ya. Bu taş iyi para eder. Hatta ben gideyim bunu vereyim. Hızlıca geldik. Şimdi hızlıca bunu satıyoruz. Lan oğlum on üçte kaldık. on beş olmadı. Allah kahretsin ya. Kaz abi kaz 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 kaz. Daha hızlı kaz, daha hızlı kaz. Ha burada bulduk. Kaç gündür videoları gece yarısı çekiyorum. Şu an ise sabah çekiyorum. Çünkü gece yarısı bitkin bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. Aha buldum. Ama bak sizler için her saat video çekiyorum. Bu yüzden de videoya eğer like atmasınız like atmayı unutmayın. Abi ücretsiz bir şey niye like atmıyorsunuz? Ücretsiz ya bak sinirleneceğim burada şimdi. Klavye falan kıracağım. Aa, belki de bilgisayar kıracağım. <laughs> Aha kürek aldık. Lan yemek, hava karanlık diyorum ben de, yemek yememişiz. Tamam artık bak kazmamız büyüdü ya, daha iyi kazıyoruz artık. Daha hızlı taş bulma imkanımız çok yüksek artık. Şöyle yanları kazacağım ben direkt dibe gitmeden önce. Çantamızda dört tane taş oldu bile. beş, altı, yedi. Buralarda bayağı çıktı yalnız. Tamam. Şimdi nasıl çıkacağız? Bunu hiç düşünmemiştim.
Tamam. Ulan ha, son anda çıktık ya. Pastalarımız da yenilenmiş. Bu sefer önce pasta yiyeceğim. Önce bunları satıyorduk. on tam on liramız var. Hala gün bir. Akşam olmadan çok hızlı kazdık bile burayı. Burada bayağı taş vardı. Hatırladım arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Zaten burada sekiz tane yaptık bile. Hadi buradan bir tane çıktı. Beni uğraştırma, gideceğim çünkü. Derken çıktı bile. Oha, üst komşunun kafasını vurdu herhalde. Jet çantası alıyoruz. Havada hafiften gece oldu arkadaşlar. Heh, tamam, jetpack'imiz de çalışıyor. on altı metre kalmış. Yerin tam dibine gidiyoruz abi, geldik. Lan düş. Heh, tamam. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. üç tane dinamit verdi arkadaşlar. Bedava dinamit. Ee, nasıl çıkacağız buradan? Yakıt tükendi. Hayır, çıkamıyorum, bir dakika dur. Yakıtım da olması lazım. Heh, tamam şimdi oldu ya, orada bir, bir buga girdik orada bir tık arkadaşlar. Gel bunu buraya sat. Oo, yirmi dokuz. Hemen küreğimizi büyütüyoruz. Şimdi çok fişek bir şeyle kazacağız. Bak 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 bak. Tek vuruşta kırıyor. Şurayı bir açalım. Ha bak, burada yavaşlayacak mecbur çünkü dinamit koyar. Abi dinamit koy. Kanka dinamit niye koyamıyoruz? İzin vermiyor. Herhalde ikincisi paralı. Zindana geldik. Şurada iyice bir genişleyelim, çıkarken buralar sorun oluyor çünkü arkadaşlar. Hı. O altınlara geldik. Burada bir checkpoint noktası vardı. Nerede o checkpoint noktası? Ha dur, açma açma, oradan şey çıkıyordu. Kanka burada bir checkpoint noktası olması lazım. Nerede bu checkpoint noktası? Heh tamam. Şimdi arkadaşlar buradan tekrardan madene girebiliyoruz çok hızlı bir şekilde. Elma yiyelim de bari gücümüzü arttıralım. Of, nasıl patlattık oğlum. Daha devam varmış. Bak bak bak. Biz burada bitirmiştik arkadaşlar. Devamına inmemiştik. Ben fişek gibi kazıyorum tabii. İneceğiz şimdi. Çıkarken şuraları bir genişletelim de. Oh, kömür buldum. Dur şuradan checkpoint'e madene çıkalım. Şurada bir genişleyelim ya. Çıkarken sorun yaratıyor burası. Şimdi gel, tamam. Şimdi benim checkpoint noktamıza gidiyoruz madenimizde. Çıktık. kırk lira. Çok güzel. İkinci kürek yüz liraymış. Sırt çantası alalım bari. Enerji yiyelim bedava pasta varken. Buradan da madenimize hızlıca gidiyoruz. Ben o şeyi merak ediyorum. Bunun sonu nereye çıkıyor? Şimdi polis şeyinden kaçma oyununu biliyoruz. Kurtulduk. Orayı, onu bitirdik arkadaşlar. Her zamanki gibi çok iyiyiz. De delik nereye gitti lan? Ha buradaymış. Ama bu oyun sonu nereye gidiyor onu merak ediyorum. Aha şu an bir garip bir yere geldik. Burası ne kanka? İyi ki yanımızda enerji barı falan var. Gücümüz bitti çünkü. Ee, bir şey vermeyecek misin? Para falan filan. Gece olunca zombi falan saldırmıyor değil mi? Arkadaşlar bir şey vermiyor. Bir dakika. Çıkmamız lazım şuraya. Şuraya bir genişlet. Yakıtımız bitti ya. Bazen atmıyor. Bazen dinamit atmıyor abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz altın arayalım bari. Burada belki altın buluruz. Şu değerli madenleri alalım bari. Kömürler iyi para ediyor. Şimdi yüzeye spawnlıyoruz kendimizi. Yüzeye geri döndük. Buraları gel abi sat. Hala yüz yapamadık. yüz yapmayı çok istiyorum ama yapamıyoruz. İnadına yapamıyoruz şu an. Kanka bak şimdi kaz buraları, bu maden falan çıkar bize ya. Burada zombi falan çıkmayacak değil mi? Çünkü diğerine zombi çıkmıştı. Kanka sen öyle bir his alıyorum ama enerji bar yiyelim. Şey kol içelim. Bu demir parçasıymış. Kömür. Aha elmas sanki. Tamam, demir bulduk. Demir belki işe yarar. Abi bir tane daha demir. Aslında biz niye demirlere bakmadık ki böyle? Şimdi buraya bir spamlan. Lütfen yüz yapalım. Küreğimizin büyümesi lazım artık. Çünkü kürek artık orada işe yaramıyor arkadaşlar. Tamam şimdi yüz yaptık sonunda. Enerjimizi yüzde yirmi beş arttırdık ve küreğimizi de arttırdık. Buraya bir spam atıyoruz tekrardan.
Hı, şimdi artık daha güçlü kazıyoruz. Bak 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 bak. Hakkını verdik şimdi işte. De bu nereye gidiyor onu merak ediyorum. Kanka bir yere gitmiyor mu şu an? Enerjimizi boşa harcadık. Aha. Aha nereye geldik oğlum? Dur buna da şey yapalım. Aa zombi kardeşler. <gasps> Dur kanka gelmeyin. Vallahi şaka yaptım dur. Size dinamit atabiliyor muyum? Atamıyorum. Abi geliyorlar. Geliyorlar neyse gelsinler. Gelirlerse görecekleri de vardır abi. Allah'tan vurunca geri gidiyorlar. Şöyle. beş zombi beni yenemedi. Burada ne var? Aa minik zombi var. Çocuğunu koruyormuş burada. Dur, hediyemizi alalım önce. Gel kanka. Oha bir vurduk. Uçurduk zombiyi. Vur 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 vur. Hadi bunu kırmamız lazım. Belki belli ki bir hediye çıkacak şimdiden. Hadi kanka yaraladık. Biraz daha hızlı vur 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 vur. Hadi. Dur bar yiyelim. Enerji bar yiyelim. Ölmen lazım hadi kanka. Hadi. Ne çıkacak ne çıkacak? E, bir şey çıkmadı. Bir şey vermen lazım senin. Aha bunları çantaya falan koyduk. Ne olacak bunlar? Satıyor muyuz bunları? Galiba zombilere satıyoruz arkadaşlar. Bakayım bir. Oha üç yüz altmış lira paramız oldu. Kürek. Enerjimizi arttırdık. Şu an çok fena bir şey yaptık. Enerjimiz full arkadaşlar. Şu an enerjimiz kolay kolay bitmeyecek gibi. Ben buraya son bir tur daha kazacağım. Ondan sonra bitireceğiz. Bir tur daha son kez girdik oraya. Şu an denizdeyiz değil mi? Tamam doğru yerdeyiz. Bunları çantaya koy. Bu ne lan, yengeç mi oğlum, bu ne? Para. Parayı nasıl yengeç olarak gördüm ki? Oha oyun mega bir şey ya. Bu oyunu bitirmek için bir saat oynamanız lazım herhalde. Bu ne? Kazarak denizin dibine ulaştık. Bakayım bir nereye kadar gidiyor? Allah'a gidiyor. Şu an gidiyoruz arkadaşlar. Aa dinamit de attık. Di- dinamit attık. Nereye geldik oğlum? Enerjimizi fullediğimiz için enerjimiz de bitmiyor arkadaşlar. Çanta da doldu. Oha karlara geldik. Oğlum bizim magmaya gelmemiz lazım değil mi? Ateş olması lazım. Karlara nereye geldik? Hala kazıyoruz. Neyse yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Maden tesisi gibi kazdık lan burayı. Çıkması bile ayrı bir zor. Dur enerjimiz dolsun. Çık kanki çık. Aha son iyi yerde kaldık. Ve çıktık arkadaşlar. Yüzeye çıkıp konuşmamı öyle yapacağım diyor. Lan, neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün kendi bahçemize kazıp milyoner olmaya çalıştık. Bence güzel de bir yere vardık arkadaşlar. Hatta gün ikide bile çok güzel yerlere vardık. Elimizdeki satınca beş yüz liraya yakın bir paramız oldu arkadaşlar. Devamında görüşmek üzere. Video like atmadıysanız hala son kez diyorum. Atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.